Bu geçtiğimiz hafta yaşadığımız polemikte bana çilekleri sorup duruyor.
AK Parti İzmit İlçe Başkanı Halil Güngör Dokuzlar, ilçe başkanlığında basın toplantısı düzenledi. AK Parti İzmit İlçe Yönetim Kurulu üyeleri Fatih Sarıoğlu, Bülent Durmuş, Mustafa Tarcan, Yusuf Burgul, Mehmet Yıldızhan'ın eşlik ettiği Dokuzlar açıklamalarında gündeme dair konulara değindi. İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet'le ilgili eleştirilerde bulunan ilçe başkanı Dokuzlar, ilk dönemde göz boyanırken artık ne de olsa kazanıyoruz boş vermişliğiyle sorunların çözümü için çaba gösterilmiyor. Güçlü başkan, güçlü meclis vurdum duymazlığı arttırdı ifadelerini kullandı. Dokuzlar açıklamasının devamında İzmit Belediyesi'nden ayrılan kişiler üzerinden İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet'e yüklenmeye devam etti.
Kıymetli arkadaşlarım, bu yönetimin iş bilmezliği, liyakatsizliği kendilerinin göreve getirdiği isimler tarafından da itiraf edilmektedir. İzmit Belediyesi'nde ikinci dönemin henüz dördüncü ayındayız. Çok önemli kritik görevlerde ve top, toplumda da karşılığı olan isimler bakınız birer birer belediyeden istifa ediyor. Ayrılırken de vefasızlıktan, liyakatsizlikten, vurdum, vurdum duymazlıktan söz ediyor. Ee, bu zihniyetin ve bu yönetim anlayışının hiçbir planı tutmuyor. Çünkü işin özünde samimiyet yok. İnşallah bu düzenin düzelmesi için bizler meclis üyelerimiz ve yöneticilerimizle birlikte gelişmelerin takipçisi olmaya ve sizlerle bunları paylaşmaya devam edeceğiz.